Sayın Divan, kıymetli delegeler, hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyorum. Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bir kez daha bizleri bu göreve layık gören kıymetli delegelerimize çok teşekkür ediyorum. Allah-u Teala ayaklarımızı hak yolda sabit tutsun. Partimizin kuruluşundan bugüne elhamdülillah farklı kademelerde görev yapmaya çalıştık. İlk günden bugüne biz istedik ki halkımıza hizmet etmeye çalışalım, hizmet edelim. Bizim için önemli olan bu görevleri hakkıyla ve layıkıyla yerine getirmektir. Merhum Mehmet Yavuz Başkanımızın söylediği gibi bu partinin hangi pozisyonunda olursa olsun, hangi kademesinde olursa olsun görev yapmak bizim için şereftir. Rabbimize şükürler olsun ki biz de bu şerefe nail olduk ve elimizden geldiğince bu partide çalışmaya, görev yapmaya gayret gösterdik. Bugün de bir kez daha bizleri bu göreve layık gördünüz. Bizler Merkez İlçe Başkanı olarak 3 senedir görev yapmaktayız. Bu görev süresimizce bizler parti adına çalışmalarımızı yürüttük. Özellikle merkezde sorunların tespitine yönelik farklı farklı çalışmalar yaptık. Özellikle ben birkaç çalışmayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Biz parti teşkilatımızla beraber mahallelerimize yönelik çalışmalar başlatmıştık. Bu çalışmamızın adını yerel sorunları tespit ve çözüm için takip adını vermiştik. Bu çerçevede biz arkadaşlarımızla beraber parti teşkilatındaki kardeşlerimizle, yönetim kurulu üyelerimizle beraber çalışmalar yaptık, ziyaretler gerçekleştirdik ve bu ziyaretlerde mahalle muhtarlarıyla görüştük. Mahallelerimizin sorunlarını tespit ettik ve bu sorunları gündeme getirdik. İnşallah bu projemizi daha da genişletmeye, özellikle sorunları tespit etme adına, halkımızın sıkıntılarını çözebilme adına bu sorunları gündeme getirip çözüm için elimizden geleni yapmaya gayret göstereceğiz. Bizler bu çalışmaları yaparken özellikle Batman'daki mahallelerimizde uyuşturucu sorunu çok ön plana çıkmıştı. Bizler de bu konuda elimizden geleni yaptık ve uyuşturucu sorununun özellikle toplumu değerlerinden uzaklaştıran, gençliği ahlaktan uzaklaştıran bu bağımlılıktan kurtarılması için çalışmalar yaptık. Gençlik kollarımız adına pankartlar asmıştık Batman'ın farklı bölgelerine. Bu çerçevede de inşallah toplumun Uyuşturucu sorununa dikkat çekilebilmesi için, toplumun bu manada biraz daha bilinçlenebilmesi için çalışmalarımızı yürütmeye devam edeceğiz. Yine biz bu 3 senelik süre zarfında engellilere yönelik de çalışmalar yaptık. Özel gereksinime ihtiyaç duyan engelli bireylere yönelik çalışmalar yaptık ve ziyaretlerimizi gerçekleştirdik. Engellilere yönelik farkındalık oluşturma adında bu projemizde yine aynı şekilde rehabilitasyon merkezlerini ziyaret edip oradaki engelli kardeşlerimizle görüşmeler yaptık. Öğretmenleriyle görüştük ve neticesinde bu sorunları, tespit ettiğimiz sorunları bir rapor haline getirdik ve bu raporu da kamuoyuna sunduk. Yine bir projemizden daha söz etmek istiyorum. Kitap okumaya yönelik farkındalık oluşturma adında bir projede yapmıştık ve bu projemizde de bizler yine Batman'da bulunan, merkezde bulunan kırtasiyelerini, kitap evlerini, yazarları ziyaret etmiş ve özellikle toplumun kitaba daha fazla ilgi duyması için, daha fazla okuma oranlarının artırılması için çalışmalar yapmıştık ve yine bu projemizin neticesinde de kültür merkezinde bir programla, Genel Başkan Yardımcımızın katıldığı bir programla bu çalışmamızı da yapmıştık. Tabii biz her zaman şunu ifade ediyoruz. Biz özellikle toplumun sıkıntılarını kendi sıkıntılarımız gibi görüyoruz. Çünkü gerçekten bizler merhum Mehmet Yavuz Başkanımızın da söylediği gibi ibadetlerimize devam, ihlasa devam, karşılıksız iyilik yapmaya devam şuurunu şiar edinmeye çalışıyoruz. Çünkü biz bu çerçevede özellikle toplum için yapılabilecek ne varsa bunu yapma gayretindeyiz. Çünkü HÜDA PAR halktır, halkın ta kendisidir. Biz de özellikle halkla her zaman, her daim iç içe olmanın gayretinde ve çabasındayız. Rabbim bu çabalarımızı kendi rızası için kabul eylesin. Son olarak şunu ifade etmek istiyorum ve inşallah sözlerimi nihayete erdireceğim. Ben şu idealimi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle HÜDA PAR Merkez İlçe Başkanlığı olarak yapacağımız çalışmalarda biz genç bir kadronun da yetişmesi için elimizden gelen gayreti göstereceğiz. Çünkü hepinizin ve hepimizin bildiği üzere Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gençler çok büyük bir değer vermiştir. İslam tarihine baktığımızda gençler çok ciddi manada görevler üstlenmişlerdir. Sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam gençlerle istişare etmiştir ve onlara önemli görevler ve etkin yetkiler vermiştir. Ve o gençler de ellerinden geleni yapmışlardır.
Biz her zaman söylüyoruz, bizim için gençlik gelecektir ve gençlerimiz de geleceği Hüdapar'da görmesi gerekmektedir. Bu çerçevede çalışmalarımızı sürdüreceğiz. Allah-u Teala ayaklarımızı hak yolda sabit tutsun. Biz elimizden geleni yapmaya çaba sarf edeceğiz. Gayret ve çaba bizden, muvaffakiyet Allah-u Teala'dandır. Ben bir kez daha siz değerli, kıymetli delegelerimize, divan kurulu başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Allah-u Teala akıbetimizi hayır eylesin. Yaptığımız ve yapacağımız çalışmaları kendi rızası için kabul eylesin. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun inşallah.